Spor e, okullarında, üniversitelerde spor altyapısı olan öğrencilerin olmamasının sebebini size sormak istiyorum. Bu sınav sisteminden mi kaynaklanıyor yoksa spor altyapısı olan öğrenciler üniversiteyle sporcu kimliklerini aynı anda yürütemiyorlar mı?
Bu aslında idari bir soru ama gene de cevap vereceğim. E, gördüğüm kadarıyla. E, inandıklarımı her zaman zaten söylerim. Şimdi e, okullara girişte YÖK'ten alınan puan çok önemli.
Evet.
Spor okullarının, e, spor okullarımız var, spor liselerimiz var. Bunlar gözetiliyor. E, millilik diye bir kat sayımız var. E, bütün bize başvuran, e, Türkiye'de e, seksen küsür Spor Yüksekokulu, Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu ya da şimdi yeni e, oluşan, dönüştürülen haliyle spor bilimleri fakülteleri var. Bunların öğrenci alımlarında aşağı yukarı aynı sistem vardır. Ve milli oluş, sporcunun sporculuk geçmişi kariyer puanı olarak diğer arkadaşlarına göre bir e, öncelik sağlar. Hele spor liseleri kökenli ise bu da bir üstünlük sağlar. Yine de bütün bunlara rağmen YÖK'ün tayin ettiği puan maalesef ağır basıyor. Ve biz çok üzülüyoruz. Ee, çok iyi altyapısı olan öğrenciler eğer üniversiteye giriş sınavında aldıkları puanlar düşükse daha yüksek olan ve bu becerileri olmayan öğrencilerin önüne geçiyorlar.
Evet.
Biz e, tüm isteklerimize rağmen prosedürü orada aşamıyoruz. E, bu bir faktör olarak karşımıza çıkıyor.
Evet hocam, olimpiyatlarla da alakalı çalışmalarınız var.
Evet.
Olimpiyatlarla alakalı olarak bize söylemek istediğiniz birkaç cümleniz var mı?